Rotamızın her daim iyilik olduğu Merkezimde Hatıram köşemize hepiniz hoş geldiniz. Bakalım hangi güzel hatırasıyla hangi gönüllümüz bu hafta bizimle birlikte olacak. Haydi hep birlikte izleyelim.
Merhaba, ben Rukiye. Denizli Gençlik Merkezi'nde gönüllü olarak faaliyetlere katılıyorum. O faaliyetlerden e, bir anımı sizinle de paylaşmak istiyorum. Denizli'de Pasvak Aşevi var. E, yardıma muhtaç insanlara yemek dağıtıyorlar. Biz de onlara yardım etmek için gönüllü olarak bir gün etkinliğe gitmiştik. Orada e, paketlenmeye yardım ettik. Daha sonra kimlere gideceğini belirlendi ve arabalara ayrıldık. Arabalarda gidip e, yemekleri vereceğimizi düşünmüştüm önce ama her kapıyı açtıklarında bizimle muhabbet ettiler. Güler yüz gösterdiler. Bizim nereden geldiğimizi, kim olduğumuzu öğrenmeye çalıştılar. E, bir bağ kuruldu aslında o gün. E, ilk defa gördüğüm insanlar benim için dualar ettiler. E, ve o gün sadece iyilik yapmak değil, insanlarla bağ kurduğumuzu da fark ettim. Bir tane amcanın evine gitmiştik. Ee, Daha sokağa girmeden amca bizi gördü ve koşarak e, bahçesinin kapısına doğru geldi. Yanına geldiğimizde ağlamaya başladı. Daha sonra neden ağladığını sorduğumda da yalnız yaşadığını söyledi. Ee, ve e, her gün ona yemek gittiğinde mutlu olduğunu söyledi ve bize güzel dualar etti. Böyle güzel etkinliklere katılmak hem gönlüme hem de insanlara iyi geldiğini fark ettim. Bu yüzden çok mutluyum.